Bugün İstanbul Sarıyer'de ilginç bir yarışma düzenlendi. Okullar arası kano yarışması yapıldı. 12 okuldan 208 öğrenci kürek çekti ama denizde değil, 25 metrelik havuzda.
Ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar, kıyasıya mücadele ettiler. Sonunda sevinen de oldu, üzülen de. Sarıyer'de bugün havuzda kano kürek yarışı heyecanı vardı. İlk kez düzenlenen bu ilginç yarışa 12 okuldan 208 öğrenci katıldı. Kanoyu havuzun ortasındaki kırmızı ipten tarafa geçiren takım kazandı.
Havuzda kano yarışı yapacağız dediğimde kimse inanmadı bana. Ve kanoyu özel yaptırdık. Takım yarışı. Takım herkes aynı anda küreklere asıldığında onlar kazanıyorlar. Çok heyecanlı. Aynı şekilde onlarla kürek çeker gibi biz de burada takip ediyoruz.
Öğrenciler hem spor yaparak stresten uzaklaştı hem de doyasıya eğlendi.
Hem güç hem uyum gerektiriyor çünkü biri olmadan öbürü zaten olmuyor.
Bütün takımlar çalışıyorlar ama biz yani buraya daha çok eğlenmeye geldik. En önemlisi bu bence.
Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız tabii ki de. Sonuna kadar savaşacağız yani.
Çok iddialıydık da kaybettik. Olsun. Bir dahaki sefer artık.
Nefes kesen mücadelenin sonunda kazananlar madalya ve kupayla ödüllendirildi.